A'râf Suresi 35. ayet EVRENSEL MİDİR? A'râf Suresi 35. ayet şöyledir. Ey Âdemoğulları! İçinizden ayetlerimi anlatan elçiler geldiğinde, artık kim günah işlemekten sakınır ve halini düzeltirse, onlara korku yoktur, onlar üzülmeyeceklerdir. A'râf saat 7:35. Bu ayetin evrenselliği sorusu, Kur'an'daki elçilik, mesaj alma ve sorumluluk ilkeleriyle doğrudan bağlantılıdır. Analitik olarak cevaplayalım. Birinci hitap evrenseldir. Yâ Benî Âdeme. Kur'an'da ey Âdemoğulları hitabı, sadece bir kavmi değil, insan türünü kapsar. Bu ifade 7, 26, 7, 27, 7, 31, saat 7:35 gibi ayetlerde geçer ve her seferinde evrensel ahlaki ve ontolojik ilkeleri sunar. Dolayısıyla bu ayet tarihin her döneminde insanlara hitap eder. İkinci elçi gönderilmesi, tarihsel mi, süreklilik mi? Ayette şöyle deniyor. İçinizden ayetlerimi anlatan elçiler geldiğinde. Buradaki fiil, Arapçada yetiyennekum rusulun minkum ifadesiyle gelir. Bu ifade gramer olarak şart cümlesidir. Yani herhangi bir zamanda gerçekleşebilecek bir duruma işaret eder. Kur'an'da başka ayetlerde bu sistem şöyle açıklanır. Biz bir topluma elçi göndermedikçe azap etmeyiz. İsra 17, 15. Her ümmetin bir elçisi vardır. Yunus 10, 47. Her insan topluluğu için bir hidayet rehberi vardır. Rad 13, 7. Bu ayetlere göre ilahi mesajın ulaştırılması ilkesel bir durumdur. Ancak Kur'an'a göre son elçi Muhammed'dir. 33, 40 ve kendisiyle birlikte Kur'an'da evrenselleştirilmiştir. Üçüncü günümüzde elçi gelir mi? Kur'an, Hz. Muhammed'in ardından yeni bir nebi ya da Resulün gelmeyeceğini bildirir. Sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Fakat o, Allah'ın Resulü ve nebilerin sonuncusudur. Ahzab 33, 40. Dolayısıyla, Kur'an'a göre Hz. Muhammed'den sonra yeni bir Resul yoktur. Ancak bu, ilahi mesajın aktarılmasının sona erdiği anlamına gelmez. Çünkü Kur'an hem elçiyi hem de mesajı kapsar. Kur'an'ın kendisi, yaşayan bir mesaj olarak her döneme hitap eder. Dördüncü, bu ayetin günümüze etkisi nedir? Bugün A'râf 35 bağlamında mesaj şudur. Her kim ki Allah'ın ayetlerini Kur'an'ı işitir, okur veya ona çağrılır, artık onun için bir sorumluluk başlamıştır. O kişi takvaya sarılır ve kendini düzeltirse, korkuya ve üzüntüye gerek kalmaz. Yani elçilik, doğrudan Allah'tan gelen mesajın iletimi demektir. Bu mesaj Kur'an'da mühürlenmiş ve evrensel olarak korunmuştur. Fussilet 4 saat 1:42. Özetle, A'râf 35 ayeti evrenseldir. Bütün insanları ilgilendirir. Günümüzde yeni elçiler gelmez. Ancak Kur'an'ın kendisi elçilik görevini üstlenmiştir. Her kim bu mesajla karşılaşırsa artık sorumluluk başlamış olur. Ayetin şart cümlesi yapısı, her dönem ve toplum için geçerli bir ilkeyi ortaya koyar. Mesaj geldiyse, kurtuluş takva ve ıslah iledir.